Sevgili izleyenler, Diyetten Fazlasıyla yeniden karşınızdayız. Bu haftanın konuğu kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Münür Şago ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Münür Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hemen konuya girelim o zaman. Ee, ben aslında sizinle bu hafta tüp bebekten konuşmak istiyorum. Şu anda çok merak edilen bir konudur bu aslında.
Evet.
Ee, tüp bebek nedir? Öncelikle bize bununla ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Yani tüp bebek e, çocuk sahibi olamayan çiftlere veya kişilere e, çocuk sahibi olmaları için üremeye yardımcı olarak kullandığımız bir yöntemdir.
Hı hı. Hı hı.
Normal yollarla eğer çift kendisi, kendileri e, çocuk sahibi olamıyorlarsa e, veya normal yollarla çocuk sahibi olabiliyorlar ama sahip oldukları çocuk sağlıklı olmuyorsa, her zaman düşüyorsa e, veya ailede bir hastalık varsa, örneğin talasemi hastalığı veya Duchenne müsküler distrofi dediğimiz kaslarla ilgili bir hastalık, e, bu gibi durumlarda e, biz çocuğun genlerine de bakıp embriyonun ailenin sağlıklı çocuk sahibi olması için e, uyguladığımız bir yöntem aslında tüp bebek yöntemi.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde e, aileler sağlıklı çocuğa sahip olabiliyorlar. Yani sonuç olarak hamile kalamayanlara da uygulanıyor. Hamile kaldığı zaman sağlıklı çocuk sahibi olamayanlara da sağlıklı çocuğu bulmak için e, tüp bebek uygulanıyor. Böyle bir yöntem.
Evet. Ee, peki hani birkaç kez tüp bebek denemesinden sonra artık son şansımızı da kaybettik.
Evet.
Yani e, tüp bebeğin son noktası diye bir şey var mı?
Yani tabii ki yani her şeyin bir son noktası var. Baktığımız zaman e, tüp bebeğinde var.
Hı hı.
Tabii burada şey çok önemli. Yani tüp bebek yapıldı ama hangi yöntemle yapıldı? Çünkü tüp bebek deyip geçmemek lazım. Çok çeşitleri var. Burada onun için çok genel bir bilgi vermek aslında doğru olmaz. Yani hangi tüp bebek yapıldı ve tüp bebekle hangi tedavi yapıldı?
Hı hı.
Belki de o tedavinin son noktasına gelinmiştir ama tüp bebeğin farklı bir e, şekilde yapılması ile e, çocuk sahibi yine kişiler olabilir. Örnek. Çünkü çok havada asılı kaldı sanki söylediklerim.
Evet.
Yani diyelim ki mesela bir çift dört kere tüp bebek denedi, hamile kalamıyorlar. Sonra Ki gidilen yerde veya farklı bir gözle bakıldığı zaman aslında sorunun rahim içerisindeki bir e, yapışıklık, ne bileyim bir bozukluk olduğu anlaşılırsa bir ameliyatla o düzeltilir, arkasından tüp bebek yapılır mesela. Veya kişi çok yaşlanmıştır, kırk beş yaşına gelmiştir bayan.
Hı hı.
Kendi yumurtalarıyla denenmiştir defalarca ama her seferinde sağlıksız embriyolar gelişmiştir ve tutmamıştır.
Evet.
Tabii ki bu sefer şey diyebiliriz, tamam o zaman sana yumurta bağışı yapalım. Bunun gibi. Yani son nokta var ama e, son noktadan sonraki başka bir nokta da çoğu zaman oluyor.
Evet.
Yani kolay kolay bir kişi de artık bitmiştir, her şey, çocuk sahibi olamazsınız. E, tabii ki diyoruz ama genellikle bir çare bir şekilde bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Farklı tedavi yöntemleri deneyerek. Onun için çoğu hastamıza her zaman tavsiyemiz ümitlerini kaybetmemeleri.
Evet.
Bitti denen yerden yeni bir şey genelde başlıyor. Tabii tıp da ilerliyor. Yani yıllar önce aslında ya bunun çaresi yok artık biz burada duralım dediğim hastalarımı aradığım oluyor. E işte gel bak bu çıktı, şu çıktı, kök hücre çıktı.
Hı hı.
Artık şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz diye ve insanlar geri gelmeye başlıyorlar.
Evet.
Onun için belki de geçici bir süreliğine son nokta koysak da tıp ilerliyor. Biz de bunu takip ediyoruz.
Hı hı. Ee, bir şey dikkatimi çekti siz söylerken, rahim kalınlığı dediniz. Hani rahim kalınlığı yeterli olmadığında e, çocuk sahibi olmak zorlaşıyor.
Evet. Evet. Zorlaşıyor.
E, bunun için uyguladığınız farklı yöntemler var mı rahim kalınlığı, kalınlığını tedavi etmek için?
E, tabii yani şimdi rahim kalınlığının birkaç sebebi var.
Hı hı.
E, kimi insanlarda doğuştan rahimdeki şekil bozukluklarına bağlı olarak, eğer rahimde çok fazla bağ dokusu olduğu için yapısal olarak ve kan dolaşımı iyi olmadığı için, işte örneğin T-uterus dediğimiz yapısal bir darlık, onlarda rahim duvarı pek kalınlaşmıyor. Mesela onlarda farklı bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Operasyon yapıyoruz, damarlar açığa çıkıyor. Veya sonradan kürtaj geçirdiği için, enfeksiyon geçirdiği için, ee, düşük yaptığı için, rahim duvarı kazındığı için hasar görenlerde ve rahim duvarı yapışanlarda veya hasar gördüğü için incelenlerde ise yine histeroskopi dediğimiz yöntemle e, oradaki dolaşımı artırmak için belirli müdahaleler yapıyoruz ve son dönemde kök hücre uygulaması da yapıyoruz ve o şekilde e, rahim duvarı kalınlaşıp hamile kalan birçok da hastamız var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bayağı başarıyla bu işi yapmaya başladık. Yani bütün dünyada hepsi yeni şeyler, evet.
Kök hücre tedavisi zaten çok yeni bildiğim kadarıyla, kök hücre tedavisiyle rahim kalınlığı tedavisi.
Çok yeni, evet. Evet, evet, evet.
Peki biraz önce tüp bebek tiplerinden bahsettiniz.
Evet, evet.
Nasıl tüp bebek yapıldığına bağlı dediniz.
Evet.
Yani tüp bebek tipleri dediğiniz nelerdir? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
E, çok, çok seçenek var tabii ki.
Geniş.
Yani e, kişinin şikayetine göre değişiyor. İşte bir normal Eşten eşe yapılan tüp bebek var. Ee, orada genellikle tüpler tıkalı olduğu için normal yolla hamile kalamayanlarda yapılan bir yöntem.
Hı hı.
Veya sebebini bulamadığımız sebeplerde, durumlardan dolayı veya işte sperm sayısı az ise.
Hı hı.
Bir de erkekte sperm yoksa mesela sperm bağışı ile e, tüp bebek yapılıyor.
Evet.
Bayan menopoza girmiş ve yumurtaları tükenmiş ise yumurta bağışı ile e, yapılıyor.
Hı hı.
Veya yumurta yok, sperm yok, embriyo bağışı ile tüp bebek yapıyoruz.
Hı hı.
Veya daha önce bahsettiğim gibi e, ailenin taşıdığı bir genetik hastalık varsa sağlıklı çocuğu seçmek için de tüp bebek yapıyoruz.
Hı hı.
Aklıma şu anda gelenler bunlar ama daha birkaç bir şeyler daha var.
Hı hı. Ee, en çok sorulan soru aslında şudur diye biliyorum. E, tüp bebek tedavisinde işte yumurta donasyonunda veya işte sperm donasyonunda e, güven daha çok aslında bu.
Evet. Evet. Evet.
E, bunun yasal olduğunu veya işte sağlıklı bu kişilerin sağlıklı bireyler olduğundan biz nasıl emin olabiliriz diye çok soru geliyor.
E, Sağlık Bakanlığı bu konuda oldukça e, titiz davranıyor. E, yakın takipte. Neticede e, bunlar K K T C kanunlarına göre yasal zaten. E, yumurta bağışı yapan her kişiden genetik testler, bulaşıcı hastalık testleri, psikolojik muayene, e, işte kromozom testleri zaten alınıyor ve yap-, alınan her bağış Sağlık Bakanlığı'na bildiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bu konuda kişiler e, rahat olabilir. Neticede yasal bir şey. Yani Sağlık Bakanlığı'na bildirmemek için bir sebep yok.
Evet.
E, sperm bağışında da genellikle şey kullanılıyor zaten, sperm bankaları kullanılıyor. Orada da e, sperm bankasına sperm bağışı yapan kişilerin zaten sertifikaları oluyor. Bütün genetik testler, kromozom testleri, e, her şey bakılmış olan sağlıklı kişilerden alınan spermler. Onun için o konuda e, rahat olabilirler.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Evet.
Ee, peki şimdi tüp bebek tedavisinde obezite veya obezite dışında şeker hastalığı veya başka tip hastalıkların engelli olduğu durumlar oluyor mu? Yani obezite tüp bebek tedavisinde etkili mi?
Evet. Evet, konumuza geldik.
Evet.
Evet, tabii ki obezite çok önemli. Yani obezite hamile kalmak için, e, hamile kalmaya da engel olabiliyor. Her zaman değil tabii ki.
Hı hı.
Hamile kaldıktan sonra gebeliğin devamıyla da ilgili birçok sorunları yaratabiliyor. Doğumla ilgili yaratabiliyor. Onun için obezite, insülin direnci bunlar çok önemli. Bir kere şöyle başlayayım. Yani obezite başlı başına birinci olarak yumurta kalitesini azaltıyor.
Evet.
Mesela tüp bebek uygulamalarında da neticede obezite tek başına bir tüp bebek sebebi değildir. Ama kişide bir sorun vardır diyelim. Mesela yumurtası sağlıksızdır veya tüpleri tıkalıdır. Tüp bebek yapılacak. Aynı zamanda da obezite var.
Hı hı.
Mesela obezitesi olanlarda olmayanlara göre yumurta kalitesi azalıyor.
Hı hı.
Şişman kişilerin, obez kişilerin diyelim, e, yumurtalarının döllenme oranı zayıflara göre daha düşük. Biz bundan dolayı e, tüp bebek olsun, normal yolla olsun, hamile kalmak için başvuranlarda bir kere direkt diyetisyene gönderiyoruz.
Hı hı.
Kilo vermesini istiyoruz. Kilo verip insülin direncinin azalmasını istiyoruz. Öyle olduğu zaman hem daha kolay hamile kalabiliyor, e, hem de e, hamile kaldıktan sonra da gerek tüp bebek yoluyla gerek normal yollarla hamilelik sırasındaki komplikasyonlar da azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neticede hamile kaldığı zaman bir kişi her şey bitmiş demek değildir. Aslında asıl iş orada başlıyor.
Evet.
E, obez kişilerde düşük riski daha fazla.
Hı hı.
Hem yumurta kalitesi iyi olmadığı için hem de kan şekeri kontrolsüz olduğu için, özellikle kan şekeri yüksek olanlarda anomali riski çok daha fazla oluyor. Bebeklerde kalp anomalisi ve diğer anomaliler çok daha fazla oluyor. Ve yine obeziteye bağlı olarak e, yumurta kalitesi de bozulduğu için, artı kan şekeri de hamileyken yüksek gittiği için kişinin kendisiyle de ilgili sorunlar olabiliyor.
Hı hı.
Yani obeziteye bağlı olarak tansiyon riski artıyor. E, tansiyon oluştuğu zaman da ne oluyor?
Hı hı.
Tabii ki erken doğum riski artıyor. Yine obeziteye bağlı kan şekeri yükseldiği için bebekte birçok sorunlar olabiliyor anne karnında. Anne karnında bebek kayıplarının en önemli sebeplerinden bir tanesi yine obeziteye bağlı kontrolsüz şeker, kişinin şekeri.
Hı hı.
E, bir de yine obeziteye bağlı, kan şekerine bağlı ve tansiyona bağlı olarak damar tıkanıklığı riski de artıyor.
Evet.
E bunun gibi şeyler, yani onun için obezite hem hamile kalmak da sıkıntı, hem de kaldıktan sonra gebeliğin devamı sırasında da e, sorunlar yaratması, e, potansiyel olarak sorun yaratma ihtimali olan bir şey.
Süreçte.
Ama tabii ki bu obez insanlar çocuk doğuramaz anlamına gelmiyor. Biz ona göre işte uygun şeker takibi, tansiyon takibi, diyet, gerekirse insülin tedavisi e, ve verebiliyorsa da kilo verimi.
Hı hı.
Çünkü birçok hastamız da şey diyor ya, ben hamileyim, yemek yemezsem çocuk büyümeyecek, nasıl diyet yapayım? Hiç alakası yok.
Evet.
Hamileyken kilo da e, hamileler verebiliyor.
Kesinlikle.
Benim aynı kiloyla başlayıp daha az kiloyla doğumunu bitiren hastalarım var.
Bitiren.
E, doğum olduktan sonra bebeğin de ağırlığı ve işte plasenta, su da düşünce yani otomatik olarak bakıyorum ki gebelik boyunca on beş kilo vermiş. Bebek kaç kilo doğuyor? Yine üç kilo, üç buçuk kilo. Hatta daha sağlıklı doğuyor. Ha bir de söylemeyi unuttum. Hamileyken yani şekeri yüksek olan obez kişilerde doğumdan sonra bebek açısından da şey riski oluyor. Bebeğin doğumdan sonraki ilk birkaç gün içerisinde kendi şekerini kontrol edebilme şeyi bozuluyor ve bebeğin kan şekeri sürekli düşmeye başlıyor. Mesela bu da bir yoğun bakım için sebep. Bebeğin yoğun bakıma girmesi için bir sebep.
Hı hı.
Ve yine kan şekeri yüksek olanlarda bebekte akciğer gelişimi de çok daha yavaş oluyor.
Hı hı.
Onun için kesinlikle obezite varsa öncesinde eğer mümkünse kilo vermesini öneriyor, öneriyoruz sıkı diyetle. Ee, verememişse, o şekilde hamile kalmışsa da sıkı bir diyetle yine bebeğin büyümeyecek kaygılarından arınmış olarak e, sıkı bir diyet yaparak ve bol bol da spor yaparak gebeliğin sonuna kadar takip ediyoruz.
Hı hı. Evet. Ee, biraz önce yasallıktan bahsettik. Tekrar oraya dönmek isterim.
Evet. Evet.
Ee, birçok ülkede yasal olmayan ve bizim ülkemizde yasal olan tüp bebek e, çeşitleri var mı?
Nelerdir? Tabii. Tabii var.
Nelerdir?
Ee, yumurta bağışı kesinlikle e, bizim ülkemizde serbest. Bazı ülkelerde değil. Sperm bağışı bizim ülkemizde serbest.
Hı hı.
Ee, diğer ülkelerde değil. Onun dışında da işte embriyo bağışı yine bizde serbest.
Hı hı.
Ee, bizim ülkemizde cinsiyet seçimi yasak. Birçok ülkede yasak ama onun serbest olduğu ülkeler de var.
Hı hı.
Ama bizde özellikle işte bağış, yumurta, sperm, embriyo bağışı serbest.
Evet. Ee, obeziteye gelmişken tekrar obeziteden devam edelim o zaman.
Hı, evet.
Şimdi sizler e, gebelik başlangıcında özellikle anne kiloluysa diyetisyene yönlendirdiğinizi söylediniz.
Evet.
Biz bu durumlarda e, özellikle şimdi tüp bebek tedavisinden bahsettiğimiz için tüp bebek tedavisine dönmek istiyorum.
Hı hı.
Hem yumurta kalitesini artırmak için hem de tüp bebek tedavisinde e, sürecin sağlıklı e, gelişebilmesi için bizim önerdiğimiz işte e, aslında alkali beslenme diyebileceğimiz bir diyet çeşidi var.
Evet. Evet.
E, hani bu da e, bol meyve ve sebzenin olduğu, proteini yine yüksek olan, tabii kişinin vücuduna göre, işte boyuna, yaşına, kilosuna ve gebelik haftasına göre e, alması gereken dengede hesaplanmış şekilde e, yine proteinden, meyve, sebzeden zengin ve bol bol su e, tüketimi olan bir diyet listesi uyguluyoruz.
Evet. Evet. Aynen.
Sizce de böyle olması mı gerekiyor?
Bence de öyle. <laughs> İşin uzmanı varken.
<laughs> Evet. Siz nasıl besleniyorsunuz kendi hayatınızda?
Ya ben kendi hayatımda eee, yani biz ailece diyabete eğilimliyiz.
Hı hı.
Mesela babam da var, annem de var. Eee, ben de kendi takiplerimi yaptım birkaç sene önce ve insülin direncimi sınırda buldum.
Hı hı.
Öyle olunca şey yaptım. Şeye karar verdim. Ben kendi adıma e, iş tempomu da göz önüne alarak günde tek öğün veya iki öğün beslenmeye çalışıyorum. E, daha önce yıllarca hep aza sık sık yemeye çalıştım. E, ama bende insülin direnci vardı. Ve sürekli bir şey yedikçe Karnımı daha tok gibi hissedeceğimi düşünürken her yemekten sonra sürekli uyuklamaya başladım. Ee, ve iş şeyimi, tempomu çok düşürdü. Sürekli bir şeyler yiyorum. Önce kendimi hissediyorum, sonra uyuklamaya başlıyorum. Böyle devam etti. Son iki üç yıldır sabah kahvaltısı yapmıyorum.
Hı hı.
Öğlen de yemiyorum. Akşama kadar bir şey yemiyorum. İki tane kahve içiyorum. Çay içiyorum ve su inanılmaz.
Bol bol su.
Yani e, iş saatlerinde en az bir buçuk iki litre su tüketiyorum. Yani çok da aşırı değil aslında.
Hı hı.
Belki bazen daha fazla. Ve şunu fark ettim. Sürekli enerjim yüksek. Kan şekerim hiç düşmüyor. Ee, ve yani kendimi çok daha iyi hissediyorum. Akşamleyin de eve gittiğimde yine kesinlikle karbonhidrat çok az tüketiyorum. Tabii arada kaçır, kaçırıyorum, dayanamıyorum. Tatlı çok ender, çok ender yiyorum.
Evet.
Ama genelde et, balık, tavuk, sebze, işte arada birazcık kahverengi buğdaydan şey, e, bulgur veya kahverengi pirinçten pilav.
Hı hı.
Genellikle bu şekilde besleniyorum. Bol sıvı tüketiyorum.
Hı hı.
Spor bir zamanlar çok yapıyordum ama son zamanlarda onu biraz ihmal ettim ama başlamayı düşünüyorum.
Hı hı. Aslında bu bahsettiğiniz e, diyet tipi, yani on altı on sekiz saat açlık sonrası beslenme, e, yani bilinç altında halkımızda şu anda çok yeni bir şey ve insanlar ön yargılı bu konuda.
Evet.
Ama ilginçtir ki geçen haftaki konuğumla da e, aynı konuyu konuştuk ve kendisi de sporcuydu ve o da yine sizin gibi iki öğün veya e, tek öğün beslenerek de egzersiz yapılabildiğini söylüyor.
Evet. Evet. Ha. Tek öğün bazen de evet. Evet. Evet.
Tabii sizin de bu şekilde diyet uygulamanız hani izleyicilerimize de bir örnek oldu.
Yani e, tabii ki yani uzun açlıklar, intermittent fasting diye şu anda çok popüler.
Evet.
Aralıklı açlık Türkçesi. Uzun süre aç kaldığı zaman kişi tabii ki doğal olarak vücuttaki glikojen şeker depoları tükeniyor. E, vücudunda iki tane ana besin kaynağı var.
Hı hı.
Şeker ve yağ.
Evet.
E, kandaki glikojen, şeker tükenince ne oluyor? Tabii ki e, ikinci besin maddesi olan keton cisimlerini ortaya çıkarmak için vücut yağı yakmaya başlıyor. Yağı yakabilmek için de testosteron yükseliyor.
Hı hı.
Testosteron yükselince hem yağ yakılıyor hem de bu sporcuların kas yapması için ve daha sağlıklı beslenme bir vücuda sahip olmaları için e, gereken bir şey aslında testosteron yükselmesi. Artı ruh sağlığı için de çok önemli.
Hı hı.
E, çünkü sürekli insülin direnci olan, insülini yüksek, şekeri yüksek kişilerde kendine özgüven de azalıyor doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Testosteron aslında insanların psikolojisini de düzenleyen bir hormon. Zaten insan psikolojisini düzenleyen hormonlar, e, psikologların kullandığı, psikiyatristlerin kullandığı ilaçlarda çoğu hormon içeriyor veya hormon sentezini engelleyen, artıran maddeler içeriyor.
Evet.
Onun için bu şekilde beslenip testosteronu yükseltip Daha güzel yağ yakıp daha güzel kas yapan kişilerin psikolojisi de çok iyi oluyor. Ben de kendimi iyi hissediyorum açıkçası.
Evet. Hı hı. Ee, benim size aslında bu soruyu sormamdaki amaç e, genellikle hani gebelik isteyen kişiler, tüp bebek tedavisi öncesinde kilo vermek isteyen kişiler veya normal doğal yolla gebelik öncesinde kilo vermek isteyen kişiler e, bu diyete aslında pek sıcak değil.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü işte ben gebelik düşünüyorum, benim altı veya sekiz öğün beslenmem lazım.
Hmm.
Hani daha önceden gelen bir algı bu.
Evet. Algı o, evet.
E, siz bunun için ne düşünüyorsunuz? Yani gebelik öncesindeki beslenme için de bu uygun mudur sizce?
Kesinlikle. Yani tabii şimdi herkese değil. Yani kişi normal vücut ağırlığında, boyu, posu, işte e, vücut kitle indeksi normalse hiç bunlara gerek yok.
Tabii ki.
Ama diyelim ki özellikle polikistik over sendromu varsa, yağlıysa, insülin direnci yüksekse kesinlikle bu çok süper bir diyet. Çünkü e, insülin direnci yüksek olanlarda zaten yağ yakabilmek için yani birinci bizim tercihimiz insülini mümkün olduğunca düşürüp direnci ortadan kaldırmak.
Tedavi edici. Hı hı.
Bunda tek öğün veya iki öğün yiyerek e, daha kolay olabildiğini artık literatürden okuyoruz.
Hı hı.
Onun için bu kişilerde yani bu aralıklı açlık ve işte karbonhidrattan uzak beslenme ile daha erken insülin direncinin kırıldığını ve daha kolay e, kilo verebildiğini gördük. Zaten bu insülin direnci hep yüksek kaldığı zaman, kırılamadığı zaman insülin yüksekliğine bağlı da sürekli şeker aşermeleri de oluyor ve bana birçok hastam gelip diyor ki ya ben o kadar diyet yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, az yiyorum ama yine bir türlü kilo veremiyorum.
Hı hı.
Yani benim kendi gördüğüm e, sürekli az az sık sık yiyor. Ne oluyor? Sürekli insülin yüksek. İnsülin vücuda neyi emrediyor? Diyor ki şeker sen gel yağ deposuna git, yağ olarak orada bekle. İnsülin dediği bu. Kandaki şekeri düşürmek için yediğimiz her şeyi yağ depolarına depoluyor.
Hı hı.
E az az sık sık yiyerek ne oluyor insanlar? Tabii ki sürekli yağlara depolar şeklinde gidiyor şeyler, yediklerimiz.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Kan şekeri sürekli düşüyor, aktivite azalıyor, metabolizma yavaşlıyor. Yani bu az az sık sık yiyerek aslında insan kendi vücudunu yavaşlatıp çok rahat spor yapamayıp sürekli acıkma hissini hissedip kilo veremeyip karşımıza geliyorlar. Onun için bu şekilde düzenlediğimiz, e, sizinle de çalıştığımız hastalarımız var.
Evet.
Hemen hemen sonuç alamadığımız neredeyse yok. Hem kişinin günlük aktiviteleri, günlük yaşam e, kalitesi, kendini iyi hissetmesi, he, hem açlık açısından hem hormonal dengenin sağlanması açısından e, hem de kilo vermesi adına ben çok memnunum.
Kesinlikle. Hı hı.
Kendimde de uyguluyorum bu yüzden.
Evet. Ee, peki size bir soru daha soracağım.
Tabii.
Ee, tüp bebek tedavisinde yaş sınırı var mı? Veya kırk beş yaş üzeri tüp bebek için.
Tabii. Yok, yaş sınırı şöyle, yani kırk beş yaş ve üzerinde biz bir kardiyoloji ve e, dahiliye şey istiyoruz, konsültasyonu istiyoruz. Eğer kişi sağlıklıysa, çünkü bazen kırk beş yaşında geliyor, yani fit, çok rahat, yani taşıyabilir belli.
Hı hı.
Sağlıklıysa, gerçekten çocuğu da yoksa tabii ki hiçbir sıkıntı yok. E, kardiyoloji ve dahiliyeden rapor aldığı sürece çocuk sahibi olabiliyor. elli yaş ve üzerinden de şey istiyoruz. Yani akıl sağlığı yerinde mi, bir sorun var mı, gerçekten muhakemesi doğru mu?
Hı hı.
Çünkü elli yaş üzerinde bir sorumluluk. elli, e, yani tamam kırk beş elli çok farklı şeyler değil ama yine de bir de e, kurul raporu alıyoruz psikiyatriden. Yani gerçekten bu kişi bilerek mi bu çocuğu istiyor? Her şeyin farkında mı, aldığı sorumluluğun farkında mı? Çocuğa bakabilecek e, zihinsel olarak o melekeleri tamam mı diye bir de psikiyatri raporu alıyoruz. Sağlık Bakanlığı'ndan da onaylatıyoruz. Sağlık Bakanlığı izin verirse de hamile kalabiliyor.
Evet.
Yumurta bağışıyla.
Evet. Ee, biraz önce sağlıklı beslenmeden, obeziteden bahsettik. Ee, obezitede veya işte tüp bebek tedavisinde uyguladığımız e, diyet yöntemlerinden bahsettik.
Evet.
Bol sebze ve meyve tüketilmesinin gerektiğinden bahsettik.
Tabii meyvelerde de çok tatlı meyveleri abartmamak gerekiyor. Çünkü o da bir nevi evet.
Tabii sebze diyelim daha çok. Ee, yani bol vitaminli aslında, değil mi?
Aynen, aynen.
Bol vitamin ve mineral içeren.
Antioksidan açısından zengin.
Evet, antioksidan. Evet, ben de izleyicilerimiz için antioksidanı yüksek, vitamin ve minerali yüksek bir e, içecek hazırladım.
Evet. Ha.
Dilerseniz birlikte bakalım.
Ben de mi deniyoruz?
Evet, siz de deniyoruz.
<laughs> Tamam olur.
<laughs> Sevgili izleyenler, bu hafta sizler için vitamin deposu hazırladım. Buna smoothie de diyebiliriz aslında. Bu smoothie için kullandığımız malzemeler ıspanak, ananas, chia tohumu, muz ve Hindistan cevizi sütüdür. Ispanak çiğden kullanılabilir. Çiğden kullanacaksanız bol bol yıkamanızı öneririz veya haşlanmış olarak da kullanabilirsiniz. Ee, ıspanağı kullanmamızın amacı e, demir deposu oluşu, bol vitamin ve mineral içermesinden dolayıdır. Ananası ise antioksidan olduğundan ve kilo verdirici olduğundan kullanmaktayız. Hindistan cevizi sütünü hem laktoz içermediği için hem de aroma versin diye kullanıyoruz. Chia tohumu ise biliyorsunuz ki son dönemde zaten çok popüler. Hem bağırsaklara iyi gelir, e, tuvalete çıkmayı kolaylaştırır, kabızlığı engeller. Muz ise bol bol potasyum içerir ve karbonhidrat görevini görecek bizim için. E, tüm bunları e, blenderda karıştırdıktan sonra içerisine bir avuç buz atıp içeceğiniz hazır. Hepinize afiyetler dileriz.
Evet Münir Bey, ne düşünüyorsunuz içeceğimiz hakkında? Nasıl buldunuz?
Bence çok güzel zaten her biri ayrı ayrı çok sevdiğim şeyler.
Hı hı.
E, tümünü bir arada eminim beğeneceğim. Ben kendi adıma ıspanak çok seviyorum. E, çiğ ıspanak salatalarda çok kullanıyorum. Pişirmeden, pişireceksem de klasik böyle yahnili, köfteli değil de e, kızgın tavada biraz zeytinyağıyla on saniye biraz öldürüp üzerine limon, yanına da bir parça et veya balık neyse öldürmeden.
Evet. Evet. Çok vitaminini öldürmeden.
Çoğu zaman çiğ de yiyoruz evde, salataya kullanıyoruz.
Hı hı.
Hindistan cevizi sütünü ben kendim yapıyorum.
Çok güzel.
Çok da seviyorum, çok da seviyorum. Hindistan cevizi sütü zaten bilinen en iyi antioksidanlardan da birisidir. Nasıl yapıldığını da söyleyeyim. Hindistan cevizi sütü aslında Hindistan cevizinin içinden çıkan su değildir. O şekerli bir su.
Hı hı.
Süt Hindistan cevizinin kendisini alıp e, blenderdan geçirdiğiniz zaman üzerine bir bardak da sıcak su koyuyorsunuz.
Hı hı.
E, o kendi Hindistan cevizinin içerisindeki o süt suya karışıyor. Daha sonra da onu bir tülbentten geçirip sıktığınız zaman bildiğiniz gerçek Hindistan cevizi sütü çıkıyor.
Çok güzel.
Yani kutularda aldıklarımızdan çok farklı.
Hı hı.
Bambaşka bir kokusu ve tadı var. Müthiş lezzetli. Ağzımın suyu akmaya başladı bile.
<laughs> O zaman sevgili izleyenler de kendileri bu tarifle yapabilirler.
Evet. Bu şekilde yapabilir. Ilık, evet tabii ki ılık suyla karıştırıp tülbentte sıktıkları zaman gerçek Hindistan cevizi sütünü elde ederler.
Çok güzel.
Chia tohumu yine bol miktarda tüketiyorum. Çok seviyorum. Muz pek yemiyorum aslında. E, tatlı, şekerli geldiği için bana ama yani gün içerisinde illaki karbonhidrat alacaksan, başka bir şey almayacaksan muz tabii ki de e, sevdiğim bir şey. Bu da yani en çok sevdiğim şeylerle kombine edilmiş bir smoothie deneyim mi?
Evet. Deneyebilirsiniz.
Tamam. Çok güzel.
Afiyetler olsun.
Eline sağlık.
Beğendiğinize çok sevindim. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Beni çağırdığın için ben teşekkür ederim.
Evet. Sevgili izleyenler, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize o güne dek iyi bakın.